Dün el ele, omuz omuza beraber yürüdüğümüz kardeşlerim, biz Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaparken yanlış mı yaptık Allah aşkına? Soruyorum, yanlış mı yaptık?
Hayır.
Ağır sanayi, milli sanayi, yerli sanayi, hızlı sanayi, genel sanayi derken Allah aşkına yanlış mı yaptık?
Hayır.
O halde neden bizi bırakıp başka tarafa yöneliyorsunuz ki? Değerli dostlarım, aziz kardeşlerim, giden gitmiştir. İster C H P'li ol, ister M H P'li ol, ister falan partiden, ister filan partiden. Hepimiz bu milletin evlatlarıyız. Hepimiz Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin torunlarıyız. Her birimizin ailesinden hiç şüphesiz ki Çanakkale'de şehitler yatmaktadır. Ezan başladı herhalde. Cemaatimiz var. İzniniz olursa beraberce kılalım. Bizden namazını, ezanı dinleyelim ancak. Şu ezanlar ki şehadetleri dini temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.